Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için dizi oyuncularının resimlerini topladık ve yeni bir video yarattık arkadaşlar. Yemin dizisinin yeni bölümü heyecan dolu bölümleriyle devam etmektedir. Ve dizide Reyhan çok kötü haldedir. Reyhan ölümle burun buruna gelmiş durumdadır. Ve Reyhan ölecek mi? Evet arkadaşlar, Reyhan bebeği doğurmak istiyor. Çünkü biliyor ki bir daha anne olamayacak. Ve e, Emir ise katiyen razı olmak istemiyor arkadaşlar. Reyhan ise çok mutlu durumda, e, bebeği asla aldırmayacağını söylüyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Ve e, diğer yandansa Cavidan sevinçli durumdadır arkadaşlar. Cavidan Reyhan'ın e, öleceğini ve bebeğin de sağ kalmayacağını çok inanıyor arkadaşlar. Bakalım bir mucize olacak mı? Ve Emir deliye döndü ve bu haberi duyunca Emir çok kötü oldu. Ee, ve bakalım Emir e, bebeği doğurmasını isteyecek mi? Evet arkadaşlar, daha fazlası için e, kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Ee, kanalıma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum ve e, yorumlarınızda lütfen e, Reyhan'ın kalmasını istiyorsanız yazın arkadaşlar. Bir de like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.